Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden gördüğünüz gibi yirmi dört Ocak iki bin yirmi altı. Evet, ben takipçim olan Terazi Burcu arkadaşlarımın niyetini ettim ve fincanımı kapattım. Eğer abone olmadan izliyorsanız bir tıkla ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bu arada desteklerinize de ihtiyacım var arkadaşlar. Çok desteğinize ihtiyacım var. Boş geçmeyin lütfen, beğeniyorsanız bir beğeni, bir yorum. Sağ olun, hani birkaç gündür söylüyorum bir algoritmada bir sıkıntı var diye. Desteklerinizi de görüyorum açıkçası. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ben de çok iyiyim. Bu arada birer kart seçtim bir tarot destesinden. Bir de kehanet destesinden. Bu arada da çok soğuk havalar arkadaşlar. Nasıl? Bulunduğunuz yer çok mu soğuk? Şöyle bir enerjimizi gönderelim. Sesim titriyor açıkçası. Şöyle bir fincanımızı açalım bakalım. Size de bir göstereyim için arkadaşlar. Çok böyle şey şey temiz temiz çıkmış gördüğünüz gibi. Temiz temiz derken böyle çok böyle karanlıklar çıkmamış. İki tane yolunuz var uzun. İkisi de uzun. Ee, biri böyle hem geniş bir yol açıkçası. Ee, planlı bir yol, onu söyleyeyim. Belki bir ikincisi sürpriz bir şey olabilir ama bir tanesi planlı. Evet. Dışarıda işleriniz var. Bu fincanın dışında oldu mu dışarıdaki işler ve bereketli işler, açıkça söyleyeyim. Bu muhtemelen çalıştığınız işle alakalı, hatta birine bir ufak bir can sıkıntısı yaşayacaksınız. Bakın şurada bir ufak bir e, çarpı işareti çıkmış. O biraz kalp kırgınlığına işaret eder, can sıkıntısına işaret eder ama geneline baktığımızda hatta aynı işte bir yıldız da çıkmış. Ufak bir pürüz çıksa da şey yapmayacaksınız. Çok da aldırış etmeyeceksiniz. Bir yıldızınız da çıkmış çünkü. Evet, haneye bereket dolu bir insan karışıyor. Bu yani nüfus olarak karışıyor, onu söylemek isterim. Ya bir gelin ya bir çocuk, yani böyle hani aile olunacak, onu söyleyeyim. Ve bu gelen kişi çok da uğurlu bir kişi, onu da söyleyeyim arkadaşım. Burada hem yanında şey de çıkmış, at nalını bilirsiniz, uğurdur yani açıkçası. Evet, hane içinde hane gördüğünüz gibi bir küçücük fidanımız oluşmuş. Evet, isminde bir N harfi var. Bu gelecek kişinin soy isminde de olabilir. Evet, bir yeni oluşumunuz var arkadaşım burada. Görüyor musunuz? Minicik bir cenintimiz çıktı ve bunun için bir adım da atılmış, yani böyle bir Ee, hani fiziki olarak adımı atmasanız bile kafanızda bir şeyleri yapılın, yapılmış onun, yani planı, projesi, fikir tohumu ekilmiş diyebilirim. Bildiğiniz ayak çıktı ve parmaklarıyla ve altında da celin çıktı gördüğünüz gibi. üç dört kişilik bir misafir grubunuz var sizin, onu da söyleyeyim. Haneye güzel bir şey geliyor. Sizi böyle güçlendirecek, işinizi kolaylaştıracak. Hatta belki şu ana kadar kullanmadığınız bir tür eşya. Hani yeni yeni şeyler çıkıyor tabii. Her, her şeyi de hemen evimize alamayabiliyoruz açıkçası. Yeni değişik bir şey geliyor hanenize. Sizi böyle rahatlatacak, işinizi kolaylaştıracak bir şey. Kısa kısa da yollarınız var. Şöyle nasıl diyeyim? Birkaç saatlik. Belki hani bulunduğumuz şehrin bitişiğindeki bir şehre gidip gelmelerimizi... Pardon. <coughs> Kusura bakmayın. Gidip gidip gelmeleriniz var. Bakın hepsi eşit boyda, hep aynı yere. Belki hani aileye gidilip geliniyor yakında. Belki hani okulla ev arası. Belki hani birbirine yakın şehirler olabilir, bitişik şehirler olabilir. Şöyle baktığımızda zaten fincanınız hareketlerle dolu. Hatta ve hatta bayram yeri gibi hani böyle coşkulu, güzel, enerjili olduğunu da söyleyebilirim. Hiç şey görünmüyor arkadaşım. Böyle karartı görünmüyor açıkçası. Yalnız bir gözle çıktı burada, böyle sizi böyle uzaktan uzağa gözlemleyen, yaptığınız tüm hareketleri gözlemleyen yakınınızda biri var. Bu hani belki e, kan bağınız olan biri de olabilir. Onu da söyleyeyim. Hani aileyle daimi görüşen biri de olabilir. Evet, böyle uzun zamandır hani bir güven hissi yavaş yavaş kendini de gösterecek, onu da söyleyebilirim. Eline geçecek olan fırsatlar böyle hani seni maddi olarak rahatlatacak. Sana bir şeylerin sahibi olmanın verdiği huzuru tattıracak açıkça söylemek gerekirse. Evet, bu dönem emeğinin karşılığını alacağın bir dönemin kapısını aralıyor. Birikimlerin, kaynakların ve değerli kazanımların hızla şekil almaya başlayacak. Tabii ki önüne çıkacak yollar seni biraz test edecek. Bazı durumlar hızını arttırmana, bazıları da sabırlı ve doğru adımlar atmana vesile olacak. Yani hepsi de aynı şekilde değil. Böyle tüm kontrolü eline aldığında hayatın ritmi seninle uyumlu ilerleyecek. Şöyle uzun yolculuklarda bile güvenle ilerleyeceksin arkadaşım. Güzele gidiyor önün, onu söyleyeyim. Şöyle bir dileğinizi tutun arkadaşlar. Çünkü tarotta seçtim, çok da uzatmak istemiyorum. Dileğinizi bir tutun. Evet, dileğiniz daimi bir dilek, yani iki kişinin birleşmesiyle alakalı gibi de geldi bana. Evet, şöyle bir tabağınız şekil alırken Gördüğüm yerleri aktarayım size. Seçimlerin ve aldığın kararlar geleceğini sağlam bir şekilde kurmana yardımcı olacak ve bu döngüde sana rehberlik edecek bir güç de belirecek, onu da söyleyeyim. Her adımın, her yolculuğun ve her seçiminde güven, disiplin ve sorumluluk seni koruyacak. Bu, bunlar bir araya gelince zaten her şey yolunda gider. Önümüzdeki günlerde attığın adımlar sadece böyle hani kısa süreli değil, kalıcı bir düzen ve güven duygusu da yaratacak. Evet, güven şeyi çok görünüyor bugün e, simgelerinizde arkadaşlar. Evet, son zamanlarda enerjin biraz düşük, motivasyonun sanki başka bir yerde gibiydi, değil mi? Hani kafan başka bir yerde gibiydi. Ancak artık işler değişiyor. Artık böyle silkelenip kendine gelme zamanın. İçinde böyle kıpır kıpır bir his uyanacak. Onu bastırma sakın, kullan. Enerjini çeken kim varsa, ne varsa biraz uzaklaş onlardan. Şöyle yeni bir hobiyle ilgilenmek senin için harika olabilir, onu da söyleyeyim. Hiç böyle uğraşmıyorsan, sadece uğraşman gereken şeylerle uğraşıp kendine bir şeyler e, yapmıyorsan iyi olur diyeyim. Şöyle ruhunu ne besliyorsa ona yönel. Böyle zihnini oyalayan o eski işler, yapılmamış eksiklikler varsa onları da toparla. Özellikle çalışma ortamında şöyle üstü örtülmüş konuları masaya yatırmak için tam uygun zaman senin için. Özel hayatında eğer bir partnerin varsa birlikte böyle minik bir kaçamak yapabilirsiniz. Sadece böyle dikkat etmen gereken şeyler var bu aralar. İlişkiler biraz pamuk ipliğinde olabilir. Ufak bir söz büyük bir tartışmaya dönüşmesin. Şöyle eleştiri dozunu iyi ayarla. Her lafı böyle hemen söylemek zorunda değilsin. Sakinlik bu aralar altın kuralın olsun senin için arkadaşım. Şöyle uzayan bir mesele var açıkçası. Hani aslında dışarıdan bakıldığında herkesin tamam bu böyle gidecek, yol bulunmuş, yön bulunmuş denen ama uzamış uzamış sanki böyle hani bir makaraya iplik dolarmış gibi, bir türlü o ipin ucu gelmemiş gibi ama artık o konuda bir şeyiniz var, bir sevinciniz var açıkçası. Çünkü temiz temiz ayrılıyor. O uzayan iş her neyse rüzgar gülü de çıkmış, yolunda gidecek arkadaşım. Şimdi bakalım ne çıkmış kartlarınızdan. Önce bir kehanet destenize, o çok güzel. Atmalı da çıkmıştı hatırlarsanız fincanınızda. Melek yardımı. Gelişmenizde ve yaşam amacınıza ulaşmanızda size yardımcı olmaya hazır yanı başınızda melekleriniz var diyor kehanet desteniz arkadaşlar. Evet, Gördüğünüz gibi değnek üçlüsü çıktı. Bunu dilerseniz hani bir başkasına da niyet edip şey yapabilirsiniz, dinleyebilirsiniz arkadaşım tarot destenizden çıkan kartı. Şöyle yüzünüze gülen, her daim yüzünüze gülen ama arkanızdan biraz biraz kuyunuzu kazmaya çalışan, çekemeyen insanlar var. Ama siz bunların hani e, çekemediğini bilmiyorsunuz. Çok da fark etmiyorsunuz. Bunlara karşı dikkatli ve uyanık olman gerekiyor. Sonuçta bu insanlar size hiçbir zarar da veremeyecekler. Onu da söyleyeyim ama yine de hani hoş değil dost görünüp kuyu kazılması. Bu sıralarda başınızdan bir nişan veyahut bir nikah dolaşmakta, onu da söyleyeyim. Şayet bir hani partneriniz varsa veya bir kısmet çıkarsa tereddüt etmeyiniz diye bir uyarısı da vardır bu kartın. Size bir taraftan bir haber gelecek. Bu seni ziyadesiyle sevindirecek. Aynı zamanda eline de bir miktar para veya da mal geçecek arkadaşım. Ee, şöyle ileriye doğru baktığımda sizin bir erkek çocuğunuz olacak gelecekte. Bu evladınız size gurur verecek, e, keyif verecek bir evlat olacak arkadaşım. Evet arkadaşlar, desteklerinize ihtiyacım var. Yorumlara istediğiniz enerjileri aldım, kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktif edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.